Ve merhaba arkadaşlar. Bugün öğleden sonra Bank of America sattığı malların hepsini tekrar geri aldı. Endeksimiz yeşile döndü ve hatta ve hatta o on bir bin direncini de tekrar aşıp geçebildik. on bin altındaydık. on bir bin altındaydık. elli günlük hareketli ortalamaları sarkmıştık. Biz bir taraftan endeksi takip ederken bir taraftan Dofrobotik'i takip ediyoruz. Bir taraftan Marmara'yı, bir taraftan Polho'yu, bir taraftan ya yarın akşam S P K'da yeni halka arz onayı gelir onu takip ederiz diyorduk kendi kendimize. Ama şöyle bir baktık da o kadar çok şey var ki bizim takip etmemiz gereken. Her zaman da söylediğimiz gibi endeksimiz, borsamız uçan kuşun kanadından etkilenmeye devam ediyor. Bakın bugün şu bölgeye kadar iğne atmışız. elli günlük hareketli ortalama on bin sekiz yüzlere kadar gelmişiz. Ama kapanışta da güzel bir kapanış yapmışız. on bin iki yüz yirmide, on bir bin iki yüz yirmiden hatta iğnemiz bizim on bir bin iki yüz altmış yediye kadar yükselmiş. on bir bin iki yüz elli üzeri olsun bizim olsun. Ondan sonra yavaş yavaş yükselmeye devam ederiz. Hani siyasi çalkantılar da bugünlerde sanki böyle biraz yumuşuyor gibi. Biliyorsunuz yine tahliyeler vardı bugün. Ya bunların da mutlaka etkisi vardır. Bank of America'nın alışlarının da etkisi var. Dofrobotik'e baktığımda eksi altı otuzda kapattı bugün. Taban olmadı. Niye? El değiştirme oranları çok yükseldi zaten. E bir taraftan milletin maliyeti de yükseldi. E bu maliyetlerle alış yapanlar zaten doğru düzgün kar etmedi. Bank of America'nın bile doksan iki T L'deydi alış maliyeti. E Marmara Holding tavana gitmeyi bildi. Gayet de iyi gitti. Bugün tavan bozmuştu. Bugün eksilere kadar sarkmıştı. Ama Polho için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Polisan Holding eksi iki altmış sekizde kapatmış arkadaşlar. Yani dediğimizi tekrar edelim. Dof Robotik'ten çıkıp Marmara Holding'e girilir mi? Polho'ya girilir mi? Bunlar riskli yerler, riskli adımlar. Bunlar geleceği meçhul olan şeyler. Kısa vadede zor olan budur arkadaşlar. Kısa vade, uzun vade her şey değişik olabilir. Uzun vade hiçbir şey yok demem ama kısa vadede sıkıntılı. Sasa biliyorsunuz dün akşam Erdemoğlu açıklama yapmıştı. Satış yapıldı tahtada. Şu düşen trendin altına sarkmasın dedik. Bakın oraya kadar iğne atmış düşen trendin altına. Altında kapanış yapmadı. Çok şükür üzerinde yaptı. üç elli iki liradan kapatmış. yüzde altı düşmüş arkadaşlar. Bugün bayağı düşmüş. Baksanıza üç kırk birlere kadar düşmüş. Umuyoruz yarın. Yarın işte kritik Sasa'da yarın şu trendin, düşen trendin üzerinde kapatmamız lazım. Aşağıya kadar sarkarsak bizi iki yetmişler bekliyor aşağılarda. Sosyal medyada bugün, dün ve bugün çalkantıları devam etti Sasa'nın.
Toparlanması lazım. Toparlanması lazım. Yatırımcısını üzüyor. Yatırımlar güzel diyecek sözümüz yok. İşte uzun vade tabii ki iyi yerlere gidecek diyecek sözümüz yok ama bir taraftan da ya kardeşim borcun harcın var, anladık. E bu borcun harcının hepsini sen bütün satışlarla mı karşılayacaksın ya? Bütün hep satışlar mı olması lazım? E bir taraftan da yatırımcıyı düşün. Sana, sana güvenip ya buranın dibi yoktur deyip alıyorlar. E iki liradan iki buçuk liradan alanlar götürüp beş liradan satıyor. E sonra tekrar düşüyor üç liralara. Şimdi bir sonraki adımda yatırımcı ya ben bunu gördüm, buradan tekrar yukarı çıkıp dört lira beş lira oldum ben satarım demez mi? Der. Çünkü beş lirada yine bir şeyler oluyor. Ama şurada sanki bir onay var gibi. Bakın daha önce düşen trendin üstüne atmış, orada kapatmış. Şimdi sanki o düşen trendin üstünde kapanışın onayı var gibi. Eğer buradan dönerse yarın öbür gün, neyse bir şey söylemeyeyim, iyi yerlere gider diye umut ediyoruz. Beklentimiz o yönde. Bugün bakın Aksen iyi kapattı bir taraftan. Enerji iyi gitti. Migros iyi kapattı. yüzde dört yukarıda. Damla Kent yeni gelen projeyle beraber beş yüz konut, beş yüz bin konut mu öyle bir şeydi. Onunla güzel gidiyor. iki gündür, üç gündür. Bugün üçüncü gün mü? Şuna bak, bakar mısınız neler neler çizmişiz ya. Evet, bugün üçüncü gündür. İyi gidiyor Damla Kent. Ha, uzun vade konut yatırımcısı üzmeyecek. Ben onu söyleyeyim. E, kısa vadede de şu bölgede alan beş doksanlardan alan şimdi altı kırklara kadar geldi. Kötü değil ama ne yazık ki yedi elli dokuzlardan düşüşlerde yatırımcıyı çok üzdü. Güven tazelemesi lazım. Biz tüm endeksimize önce bir bakalım. Tamam, döneceğim ben Dof Robotiğe. Biz tüm endeksimizde bugünkü kapanış rakamlarında iki yüz otuz beş milyarlık bir hacim vardı. bir nokta sekiz milyarlık bir para girişi var. Alıcı tarafta Bank of America. Var bir bildiğin senin. Geçen hafta sonuna doğru sattın sattın, şimdi alışa geçtin. dört nokta üç milyarlık alış tarafında birinci. bir nokta altı milyarla Tera yatırım ikinci. bir nokta üç milyarla H S B C yatırım üçüncü olmuş. Satıcı tarafa baktığımızda bir nokta yedi milyarla Albatros birinci satmış. bir nokta beş milyarla Yapı Kredi ikinci satış. bir nokta beş milyarla yine İş Yatırım üçüncü satış tarafında. Son on dört halka arz şirketimize bakmadan önce dönelim biz tekrar Dof Robotiğe bakalım. beş nokta bir milyarlık hacim yapmış arkadaşlar bugün. Dünküne benziyor. Bakın dün yüzde yüz on yapmıştı el değiştirme oranı. Bugün de yüzde seksen sekizde kalmış. Ya o kadar çok el değiştiriyor ki yatırımcının elindeki maliyet yükseliyor. kırk beş lirada kimse kalmadı. Kalanlar da üç beş tane bireysel yatırımcı işte onlar da satmıyor, inat ediyor iyi yerlere gidecek diye. yüzde seksen sekiz bugün el değiştirme oranına ulaşmış. kırk milyon lot el değiştirmiş bugün. Toplamda on beş günde yüzde sekiz yüz yirmi iki oldu arkadaşlar. yüzde sekiz yüz yirmi iki el değiştirdi. sekiz kere bir lot sekiz defa el değiştirdi.
yüz yirmi üç nokta kırktan kapatmış. on beş günde yüzde yüz yetmiş dört kar ettirmiş. Yani şu anda baktığımızda yüz yirmi üç T L'de hemen hemen on buçuk günün tavanında diyebiliriz. Artık takip etmek de pek istemiyorum ama yeni halka arz onayı da bekliyoruz. Yeni halka arz gelince artık Dof Robotik'i de takip etmeyi bırakırız. Burada takip ederiz. Son on dört halka arzımızda bugün Dof Robotik yüzde altı nokta üç eksi kapatmış. yüzde yüz yetmiş dört yukarıda. Diğer tarafta daha mı düşüktü? Yok, aynı, tamam. Doğru. yüzde yüz yetmiş dört, yani bu hesaplamamız doğru. Yani halka arzdan bin liralık alan iki bin yedi yüz kırk iki T L yaptı şu an hala. Bulls yatırım yüzde iki yukarıda kapatmış. Destek Finans yüzde dört yukarıda kapatmış. yüzde beşe yakın, güzel. Vişne Madencilik yüzde üç aşağıda ne yazık ki. Şurada yüzde iki elli üç var. Aramada Gıda eksi on üç de hala arz oldu günden bugüne kadar. Yani bu kadar mı sürer? Neredeyse bir yıl oldu. Halen arz fiyatının altındasın. Gıdım gıdım toparlıyorsun, düzeltiyorsun ama yani ediyor mu? Senin bu yaptığın küçük yatırımcıya ne yazık ki güven kaybından başka bir şey değil. Toplamda yüzde yüz yetmiş dört yaptı Dof Robotik, yüzde yüz yetmiş yedi yaptı Bulls Yatırım. Şurada yüzde üç yüz yirmi altı yapmış Vişne Madencilik. yüzde bin üç yüz doksan oldu Destek Finans Factoring. Güzel. Diğer iki bin yirmi dörtteki halka arzlarımıza baktığımızda herhangi bir tavan yok. Pasifik Donanım Yazılım yüzde altı nokta yirmi beş yukarıda kapatmış. Odin Teknoloji yüzde beş yapmış. Güzel. Onur Yüksek Teknoloji yüzde üç yapmış bugün. Bugünkü kapanış Horoz eksi dört yapmış. Başka var mı yüksek olan? Yok. Tablomuza da dönüp baktığımızda bu tabloyu da artık sadeleştirmemiz lazım. Destek Finans Faktörün kırk altı liradan yedi yüz liraya ulaştı. Vişne Madencilik otuz yedi liradan yüz elli dokuz liraya gelmiş. Dof Robotik kırk beş liradan yüz yirmi üç liraya geldi. Sümer Varlık yirmi iki liradan üç yüz dört lirada. Şurada Özata var yüz beş liradan iki yüz otuz bir lira. Efor Çay on dört liradan yüz otuz liraya geldi. Odin Teknoloji otuz liradan yüz elli beş liraya ulaşmış durumda arkadaşlar, son durumda. Dediğimiz gibi bugün çarşamba, yarın perşembe. Yarın artık S P K'dan yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Artık bu toparlanma sürecinde, bu düzeltme süreci mi diyelim, artık siyasi çalkantıların azaldığı bir süreç mi diyelim, artık buradan sonra mutlaka borsamıza pozitif yansıyacak mı diyelim, bunlar hep beraber görüp izleyeceğiz. Ama dediğimiz gibi uçan kuşun kanadından etkilenmeye devam ediyoruz Esenyel'den. Ama dediğimiz gibi borsamıza güvenmeye devam ediyoruz. Medar iftarımız dediğimiz şirketlerde ufak ufak biriktirmeye devam ediyoruz. Bu kapanışların artık yavaş yavaş toparlanması lazım.
O şapkadan, şapkadan tavşan çıkartacak şirketlerin artık bireysel küçük yatırımcılarını görmesi lazım. Tamam, Dof Robotik on beş gündür neredeyse on tavandan fazla, on bir tavandan fazla bize bir keyif verdi. Geçmişi hatırladı tekrar. Umuyoruz yeni gelecek halka arzlarda da bunlar devam edecek. Biz de buradan paylaşacağız arkadaşlar. Yarın daha güzel bir açılış bekliyoruz. Umuyoruz tabii ki buradan da tekrar canlı yayın olmuyor. Beceremiyoruz canlı yayınları. Hızlı bir şekilde video paylaşmaya çalışacağım. Görüşürüz tekrar.